Aa, Nurse geldi. Abi Nurse'ün de mori alanı. Hemşire geldi biliyor musun değil mi? Nurse'ün ben ilk kez mori alındığını gördüm ha. Çünkü bu oyunu oynadığımdan beri Nurse'tan bir kere mori yediğimi hatırlamıyorum. Sende mi ki? Claudette'e vurmuş, haberin olsun. Claudette'i kovalıyor olabilir. Biz bu Jack Park'la can yapıyoruz. Ruin totem mi var ya? Vallahi ağır oluyor da herhalde bu şey ya. O şeyin totemini mi almış bu? Neydi? Karga var ya, karganın belkini almış bu. Yavaş yaptırıyor. Adam hangi ara asıldı be? Bu ne be? Hem ruin var hem şey var. Ya. Sana gelen yok değil mi? Yanan totemi gördüm ha. Aldı mı seni? Yok. Şu gelen benim ha önümde. Ben şu totemi benim bu. Totemi gördüm, ben o totemi kıracağım. Hadi gel Jack. Toteme gitmem lazım yoksa GG olacağız. Hemen siz cana başlayın da ben gidiyorum. Jack de gidiyor oraya. Nereye gidiyorsun lan? Sen de mi gördün? Bu da totemi görmüş. Yo, görmemiş. Ben gördüm. Anam buraya geliyor. Totemi kırdırır mı? Allah. Ya çok kötü oldu ya. Totem uğruna gideceğim. Blinkleri güzel atıyor galiba. Sen o totemi kırma ama geri dönüyor galiba. Geri döndü.
Evet, koruyor. Totemi kırmaları lazım ya. Kötü. Valla ben kendimi heal'liyorum da onlar kırsa bir an önce. Duyarlı ki. Aa, kırdı el. Hangisini kırdı ki bilmiyorum ki. Şu an hala sağda şey var. Ruin gitmedi galiba. Mori geliyor sana zaten ki. Dur burada. Buradan git. Aha, öbürünü de kırdılar da sen kaç. Sen kaç direkt buradan. Buradan git. Aşağı değil, yukarı. Bana vur. Bana vur. Tamam. Bana gelirse iyi ama sana gelir. Yok, bana geliyor. Bana geliyor. Bana geliyor. Beni kovalıyor şu an. Sen git hillen. Ben kaçamayacağım galiba. Çünkü detartım yok. Ananı kafa attım. Detart dolmadı, dolmadı. Düştüm. Aa, vuramadı salak. Abi vur. Yapacak bir şey yok. Detarsız olmuyor. <laughs> Sen önce saklan da gelene göre söylerim. Bu gitsin de. Jene de gelecek biliyorsun değil mi? O jeni sen mi bitirdin? Şu an bana gelen yok, haberin olsun. Allah şu an aynen sen saklan o zaman. İşte bu geri dönerse bittim. Şu an bende değil, burada değil. Yok, ay Jack aldı beni de. Aa, geri mi geliyorsun lan? O geldi bile. Tünel ki. Aa, beni kovalıyor bir de ya. Bıraktı beni. Ne yapmaya çalışıyorsun katil? Sen binanın oraya yakın mısın? Ana bina, petrol. Petrol, petrol. Yer söylersen ben şu heal'lenmem lazım ya, ben yaralıyım. O kulübede misin? Ayda sen de mi? Heal'lenebilseydim ya. Jack beni heal'leyecek. Sen de mi hala?
Aa, şeye vurdu. Claudette'e vurdu. Sen şey yaptıysan, uzaklaştıysan iz bırakma, iz bırakma, arar seni şu an. Neredesin söyle geleyim. Ama hangi taraftaki çıkış? Adamın düştüğü yere yakın mısın? Bak totemin oradayım ben. O hani kırılan totem var yanıyordu. Binanın alt tarafı. Buraya geliyor galiba. Aa, benzinin içine girdi. Binaya girdi o. Bizi gördü. Koşuyorum da. Aşağıdasın, gördüm seni. Hayır hayır, gelme gelme, katil orada. Dur ben sana geleceğim, sen devam et aşağı. Katil yukarıda şu anda. Adam yalnız kancada ölecek. Adam kancada ya. Evet, o öbürünü kovalıyoruz. Ne yapalım ben bilmiyorum abi. Ha, bu olmadı ya. Sen kaç, ben şu adamı almam lazım. Çok kötü oldu bu. Bu adamı alamadık. Ha, buraya mı getiriyorum bir de? Abi bir de buraya getirdi. İnanılmazsın ya. Barol. Tam şey oynuyor ya. O herkese mori çekecek mi? Bana da moru çekmek için geliyor ve vurdu. Çok güzel. Herkese moru çekmek isteyecek. Abi çok Blink'ine başlayacağım ha katil. Beni kovalıyor, beni kovalıyor. Ben ne yapacağım? Kafasına palet vurdum lütfen. Nasıl ya? Ha bu hile, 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 bu hile. Bu katil hile. Bu katil hile. Abi stun ve palet stun attım ve blink attı. Olamaz bu. Stun yemedi. Kafasına paleti vurdum. Blink attı bir de üstüne. %90'da astı biliyor musun? Hay ben oyunu.
Valla mori almamış olabilir mi diyorum da. Biz mori baskısı yüzünden öleceğiz. Ayrı ayrı yerlerde başlatma almış olabilir. Doldurdun mu? Ananı. Abi. Ben de gittim galiba. GG. Herkesi düşürüp mori çekmek istiyor da olabilir. Mori yok ya. Mori yok. Çok. Bizi mori öldürdü ben yalnız. Ben de öldüm. Ya yalnız oradaki hileyi de onu söyleyeyim ben. Palet stun attım, adam blink attı direkt. Bir gram stun yemedi yani. O stun'ı yemiş olsaydı beni yakalayamayacaktı. Bilgisayar katili vallahi hiçbir şey yaptırmadı ki baksana. Onu da yerde bıraktı. Nasıl ya, iki kişi yerde mi? La siz şaka yapıyorsunuz. La bana mı kaldınız? Tamam da ben de gidiyorum ki. Yaralıyım. Beni arıyor bak bak. Anani. Öbürünü beni gördü değil mi? Beni gördü. Jack Jack lütfen. Ne? Kafasına göre mori mi çekiyor ya bu? Hayır, dolaba girdi. Oğlum Dwight dolapçıydı. Sen de mi dolapçı çıktın ya? Lan ne oluyor bu oyuna? <laughs> Sizi kurtarmaya geldim, başıma gelene bak. Lan gelme lan. Anan. Lan beni de mi morileyeceksin? Git. Palet. Ana. Oğlum blinkleri çok güçlü ya. Dolapçı. Ya o beni nasıl gördü orada ya? Lütfen mori atma. Mori atma. İstemiyorum. Mori'yi sevmiyorum ben. Şşt. Bana mori atma lütfen. Beni bir kere kaldır lan. O dolaptan çıkmazsa kargalar gelecek lan. 2 saattir oradasın. Abi doldum ya. Lütfen. Abi son dua. Aa, gel lan, gel gel gel. Gel gel lütfen gel. Dokun. Adamsın be adamsın. Kaç abi kaç.
Ya o değil de Mori kime çekti şimdi bu? Aa, yeşil o zaman bu Mori ya. Yeşil yeşil. Bir kişiye çekebiliyor. Kırmızı olursa 4 kişiye çekiyor. Çünkü sana çekmediyse... Ha, anam anam düştü adam. Alıyor mu? Alır mı hiç? Ne yapmaya çalışıyorum? Aldı. Bu yeşil ya, yeşil. Onu aldığına göre yeşil bu. Çünkü ikimizi... Hadi as artık. Anam bu ikinci miydi? Ben öldü sandım. Ölecekti sandım ya. 4, 3, 2, 1, 0. Gelme gelme. Anam. Abi sendeki kulaklık ne kulaklığı ya? Ona diyorum. Nurse'e diyorum. Ses kasıyor. Adamı almadan düşürme lütfen. Jack geldim. Jack geldim. Hayır. Ana ana. Ne yapmam lazım? Ne yapmam lazım? Kime geliyor? Geliyor, geliyor. Bana mı geliyor? Bez burada mı? Gerçi bu saatten sonra bez de kurtarmaz bizi. Oy. Hey, Nurse. Sen iyi biriydin. Ne oldu sana böyle? <laughs> Ananı, ananı, ananı. Oo. Ah be. Bu detartları yemiyor ya. Yerde öleceğiz bu gidişle ya. Oraya gerek kalmadı. <laughs> Oraya atsa da öleceğim ki. <laughs> Bari doldursam da. Jack nerede? Jack yine dolapta. Keşke sen böyle kalsaydın ya. Ay. Geliyor, geliyor, geliyor. Al, al. Tamam, al. Ana. Abi bu katil kafayı yemiş ya. Kafasına göre takılıyor. Lan ne yapıyorsun ey? İlk kez Nurse'ten mori yedim ya. İlk kez. Yalnız görevi yapmışım, ilginç. Görevi bilmeden yaptım ha. <laughs> Hilleme görevi.
Ha, self-care'i varmış bunun. Anam kapattı. Kapılar da yakın. İyi şey olması güzel olmuş Urban. Şu an %20'lik olayını denersek belki ama yok yani Nurse de zor. Işınlanarak. Katil ışınlanır, kapılar yakın. Bu normal gidip gelse anca. Bu normal gidip gelmez ki. Yürümüyor ki bu, ışınlanıyor direkt. Bir de bu kostümlü bu add-on takmıştır. Bunun normal bir linki yok çünkü. Aşırı ekstra bir link atıyor. Sağlam ya. Kesin. Kırmızı çünkü. Sana çekmedi. Seni belki unutmuş, o anlık unuttu galiba ya. Karıştırdı aynı. Bırak bırak lan, bırak lan, bırak. Kaçamayacağım, bırak. Şu an hiç kaçamayacak. Eğer Nurse salaksa kaçar. Aa, geldi bile. Işınlanarak geliyor hem de. Noed'i varsa tek atar. Yok. Noed de yok. Yok, bırakmıyor. Anam. Çabalama boşuna. Boşuna çabalama. <laughs>